Bunu da açıklayacağız.
Merhabalar, ben Ülkü Mehtap Zoroglu. Bugün sizlerle yeni bir başlangıç, aynı zamanda yeni bir son olan mezuniyet ve son sınıf öğrencilerinin sınavları hakkında konuşacağız. İletişim Fakültesi 20 Haziran itibariyle mezuniyetini gerçekleştirmektedir. 1500 öğrenciden yaklaşık 300'ü bu yıl mezun verecek. Bakalım son sınavlar nasıl gitmekte? Bugün sınavların ilk günüydü. Öğrencilerle hem konuşalım hem de mezuniyet heyecanlarını dinleyelim. Evet, bugün İletişim Fakültesi'nin son sınıf öğrencileri için son sınav maratonu başlamış bulunmakta. Bakalım sınavdan çıkan, ilk sınavından çıkan öğrencilerimiz ne düşünmekte, birlikte bakalım. Merhabalar.
Merhaba.
Kaçıncı sınıfsınız?
Dördüncü sınıfım.
Son yılınız hayırlı olsun şimdiden. Mezuniyet var mı?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Mezun oluyor muyuz bu yıl?
Evet, mezun oluyoruz inşallah.
Sınavımıza girdik. Nasıldı sınav?
Evet, girdik. Vallahi bugün iyi geçti, iyi çalıştıydım. Emeklerimin karşılığını almayı düşünüyorum inşallah.
Ne zaman bitiyor son sınavlarımız?
Haftaya Perşembe günü bitiyor.
Bitiyor. Mezuniyete katılıyoruz 20 Haziran'daki.
Evet, katılacağım.
Heyecanlı mıyız?
Heyecan var, evet.
Peki mezuniyet sonrasındaki planlarımız nelerdir?
Mezuniyet sonrası planlarım akademik olarak çalışmayı düşünüyorum. Yüksek lisansa girmeyi düşünüyorum ALES'ten ayrı. İnşallah.
Merhabalar, iyi, iyi okumalar. Kaçıncı sınıfız?
Dördüncü sınıftayım.
Bu sene mezun oluyoruz.
Evet, inşallah.
Evet, sınavımıza girdik mi? İlk sınavımız nasıl geçti?
Güzeldi. Yani sorun yaşamadık.
Mezuniyete katılıyoruz 20 Haziran'da.
Evet, katılacağım.
Cübbelerimizi aldık.
Tabii ki.
Peki mezuniyet sonrasında planlarımız nelerdir?
Yani CV hazırladım. Yerel kanallara...
Alanınızla ilgili çalışmak istiyorsunuz.
Aynen, tabii ki yerel kanallara başvurdum. Yanıt bekliyorum. Yani.
Peki bu alanla ilgili çalışmalarınız var mıydı daha öncesinde?
Ben telifli habercilikle ilgileniyorum bu arada. Telifli haberler üretiyorum. Haber yazmayı seviyorum. Yani o yüzden de zaten bu mesleği seçmiştim. Bu şekilde devam edeceğim.
Evet, fakültemizin bahçesinde gördüğümüz iki tane son sınıf öğrencisiyle harika bir sohbet gerçekleştirmiş olduk. Bu yıl mezun olacak tüm arkadaşlarımıza başarılar diliyoruz. Umarım hepsini alanında en iyi yerlerde görmek bizlere nasip olur. Biz de o zaman kendi alanlarında, kendi sahalarında onlarla yeniden bir röportaj yapma fırsatı elde etmiş oluruz. Bu hafta fakülteden bir gündem ile karşınızda olmak istedim. Mezuniyet heyecanı son gaz devam ediyor fakültede. Herkesin ellerinde cübbeleri görmek çok mümkün şu durumda. Umarım bir sonraki yayınımızda 20 Haziran İletişim Fakültesi'nin mezuniyet töreninden sizlerle birlikte gerçekleştirmiş oluruz. Esen kalın.